Bugün yirmi Ekim günlerden çarşamba. Ajanda ile karşınızdayım. Ben Büşra Elvanoğlu. Günün gelişmelerini aktarıyorum. Mersin Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, emeklilik için getirilen yaş şartı hakkında basın açıklaması gerçekleştirdi.
Mersin Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Gazeteciler Cemiyeti'nde basın açıklaması yaparak haklarının geri verilmesini istedi. Mersin E Y T Derneği Kurucu Başkanı Murat Sürücü konu hakkında şu açıklamayı yaptı.
Bizler dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce S S K Bağkur ya da emekli sandığına bağlı olarak çalışma hayatına başlarken emeklilik için iki şart bulunuyordu. Bunlardan biri hizmet yılı, diğeri ise prim gün sayısıydı. Bu da kadınlarda yirmi yıl beş bin gün, erkeklerde ise yirmi beş yıl beş bin gün olarak belirlenmişti. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile emeklilik için yaş şartı getirildi. Mağduriyetlerimiz bu yasanın yürü-, yürürlüğe girmesiyle değil, bu yasanın geriye doğru işlet-, işletilmesinden kaynaklandı. Kesinlikle erken emeklilik değil. Yasanın geriye işletilmesi sonucu elimizden alınan hakkımız olan emekliliğimiz ile insanca yaşanır bir emekli maaşı bağlanmasını istiyoruz. Mağduriyetimiz devam ettikçe mücadelemiz de devam edecektir. Mersin Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizi yirmi dört on bir iki bin yirmi tarihinde Mersin Valiliği İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü'ne yaptığımız başvuruyla kurduk. iki bin on dokuz yılından itibaren kurulan Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernekleri ile tüm Türkiye'de yapılanarak federasyonumuzu kurduk. Emeklilikte yaşa takılanlar ne istiyor? Amacımız emeklilikte hem yaş hem aylık bağlama oranları maaş engeline takılan tüm çalışanların ve Sosyal Güvenlik Kurumu yasalarından mağduriyet yaşayanların gelecekte rahat ve huzurlu bir hayat sürdürebilmesi için tüm gücümüzle yasalara uygun şekilde kırmadan, dökmeden, incitmeden siyaset üstü, ilkeli ve akılcı bir yönetimle kazanılmış haklarımızı geri alana kadar mücadele etmektir.
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Eğitim Sen Şube Başkanı Mahmut Sümbül ve çeşitli sendika temsilcileri Saadet Partisi Mersin İl Başkanlığı'nı ziyaret ettiler.
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Eğitim Sen Şube Başkanı Mahmut Sümbül ve çeşitli sendika temsilcileri Saadet Partisi Mersin İl Başkanlığı'nı ziyaret ettiler. İl Başkanı Mehmet Polat ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirirken Eğitim Sen Mersin Şube Başkanı Mahmut Sümbül ziyaretlerini değerlendirdi.
S E S Eş Başkan arkadaşımız Zeki Sinan, B E S Şube Başkanımız Murat Doğan, Tarım Orkam Sen Şube Başkanımız Ömer ve Eğitim Sen Eğitim Sekreterimiz Duygu arkadaşımızla birlikte Saadet Partisi'ne iadeyi ziyarete geldik. Daha önce kendileri bize Genel İdare Kurulu üyesi arkadaşlar değerli bir ziyarette bulunmuşlardı. Biz e, partilerle, e, demokratik kitle örgütleriyle e, emeğe dair, barışa dair, demokrasiye dair görüş alışverişini, ziyaretleri çok önemsiyoruz. O çerçevede bir ziyaret yapacağız. Yani bizim e, emek örgütü olarak belli bir takvimimiz var. Ona dair yani hem e, kamudan ihraç edilen arkadaşlarımıza dair, hem toplu iş sözleşmesi döneminde yaşadıklarımıza dair, hem önümüzdeki dönem mecliste gündeme gelecek olan işte üç bin altı yüzden tutalım bütçeye kadar e, çok farklı konular var. O konularda partilerden e, taleplerimiz e, olduğu için Saadet Partisi'nden de bu konuda e, destek isteyeceğiz. Bunlar emeğin gündemleri. E, Bu gündemler bizim ana gündemlerimiz. Biz de bu gündemler üzerinden gittiğimiz her yerde emek mücadelesini yükseltmeye çalışıyoruz.
Mersin'de özel halk otobüsüyle minibüs çarpıştı. Kazada yirmi kişi yaralandı.
Mersin Yenişehir ilçesinde özel halk otobüsüyle minibüsün çarpışması sonucunda yaşanan kazada yirmi kişi yaralandı. Kaza Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nda yaşandı. Özel halk otobüsüyle yolcu minibüsü çarpıştı, yirmi kişi yaralandı. Olay yerine polis ekibiyle çok sayıda yüz on iki acil servis ekibi sevk edildi. on üç yaralı ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırılırken hafif yaralı yedi kişinin tedavisi sağlık ekiplerince kaza yerinde yapıldı. Kaza yerinde otobüs sürücüsü gözaltına alındı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde engelli vatandaşa müdahale etmek isteyen iki sağlık görevlisi engelli asansörünün düşmesi sonucu yaralandı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde rahatsızlanan engelli vatandaşa müdahale etmek için olay yerine giden iki sağlık görevlisi engelli asansörünün düşmesi sonucunda yaralandı. Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan bir evde yaşayan engelli vatandaşa müdahale etmek için konu yerine gelen ambulansta görevli iki sağlıkçı engelli asansörüne bindi. Asansör kabininin düşmesi sonucu sağlık görevlileri yaralandı. Birinin kolunun kırıldığı, diğerinin ise ayağında ezilme olduğu belirlenirken sağlık görevlileri Tarsus Devlet Hastanesi'nde tedaviye alındı.
Osmaniye'nin Toprakkale ilçesinde faaliyet gösteren geri dönüşüm fabrikasında çıkan yangın yaklaşık beş saatte kontrol altına alındı. Soğutma çalışmalarının devam ettiği alanda tonlarca geri dönüşüm malzemesi kül oldu.
Osmaniye'nin Toprakkale ilçesinde faaliyet gösteren geri dönüşüm fabrikasında çıkan yangın ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Soğutma çalışmalarının devam ettiği alanda tonlarca geri dönüşüm malzemesi kül oldu. Osmaniye Adana D dört yüz karayolu üzerinde bulunan geri dönüşüm fabrikasında bilinmeyen bir nedenden yangın çıktı. Depo kısmında çıkan alevleri fark eden fabrika çalışanları durumu yüz on iki Komuta Kontrol Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine fabrikaya çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerin yoğun mücadelesi sonucunda yaklaşık beş saat sonra yangın kontrol altına alındı. Soğutma çalışmalarının devam ettiği fabrikada tonlarca geri dönüşüm malzemesi kül oldu.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu.
Vergi alanında mükelleflerimizi kollayan ve gözeten bir anlayış öne çıkmıştır. Esnaflarımıza deyim yerindeyse can suyu verilmiş, müşfik bir el uzatılmıştır. Ayrıca çiftçilerimize yapılan destek ödemelerinden alınan vergiler kaldırılmıştır. Geçmişi kapsayacak şekilde verilen bir önergenin kabulüyle birlikte bugüne kadar alınan vergiler de çiftçilerimize iade edilecektir. Bu kapsamda çiftçilerimiz dört milyar liralık bir kaynakla inşallah nefes alacak ve rahatlayacaklardır. Cumhur İttifakı çiftçi dostudur. Cumhur İttifakı esnaf sevgisiyle doludur. Bir başka düzenlemede sosyal medya alanında gerçekleşmiştir. Nitekim sosyal medyada belirli limitler altında gelir elde edenlere ilişkin mükellefiyetler sadeleştirilirken, ihtilafları engelleyen, bununla birlikte vergilerini ödemelerini sağlayan düzenlemeler de kanunlaşmıştır. Türkiye'de adaletli, bütünlük ve sadelik içeren dolaylı vergi yükünü hafifleten kapsamlı bir vergi reformuna ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımızı, asgari ücretle geçinen milyonlarca kardeşlerimizi üreten, geliştiren ve istihdama destek veren insanlarımızı boğmayacak, bunaltmayacak adil bir vergi sisteminin varlığı kaçınılmaz bir ihtiyaçtır. Kaynak dağılımında adalet ve etkinlik, hizmet üretiminde verimlilik sağlanmalıdır. Herkesin mali gücüne göre vergi ödediği bir adaletli bir vergi sisteminin tesisi esas olmalıdır.
Vergiye ilişkin düzenlemelerde kamu finansmanı ile ilgili önceliklerin yanında verginin üretim ve istihdam üzerindeki etkileri ile sosyal yönü birlikte değerlendirilmelidir. Vergi sistemi ülkenin ekonomik, sosyal ve kültürel yapısını dikkate alan dinamik bir yapıya kavuşturulmalıdır. Bu çerçevede yatırım yapan insanlarımıza, istihdam, üretim ve ihracat artışı sağlayan müteşebbislerimize yönelik vergi indirim ve kolaylıklarını içeren bir program uygulanmalıdır. Millet ne diyorsa onu yapacağız. İnsanımız neyi istiyorsa onu sağlayacağız. Çünkü biz Cumhur İttifakıyız. Cumhuriyet Halk Partisi istismar eder, İP inkar eder, H D P ise mayasına ve meşrebine uygun şekilde ihanet üstüne ihanet eder. Ancak istismarcılara izin vermeyeceğiz. İnkarcılara prim vermeyeceğiz. İhanetin belini kıracağız. Bildiğiniz gibi tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Demokratik hükmün icra günü geldiğinde, yani sandık er meydanına çıktığında bunlar dünyanın kaç bucak olacağını Allah'ın izniyle görecekler. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan da olacaklardır. Selamsız ve sevimsiz bir siyaset devşirmesi şahsıma yönelik Bahçeli krizlerin ortağıdır demiş, halt etmiş. Küçük aklının dibini sergilemiş. Ortada bir kriz yoktur. Velev ki olsa bile bundan memnun olamayız. Eğer gerekiyorsa Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olarak hesap vermemiz gerekiyorsa seve seve veririz. Ön kapıda Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığına destek imzası verip, arka kapıyı dolanınca Sayın Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adaylığı için kulis yapan siyaset kalpazanları bizi anlayamaz, bizi tanımlayamaz, bizi kavrayamaz.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi bir yılı Ekim ayı olağan toplantısının ikinci birleşimi Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Başkan Seçer, Büyükşehir Belediyesi envanterine kayıtlı helikopterin işletmesinin yüksek maliyetli olması nedeniyle satılması konusunu gündeme getirdi.
Aşağı yukarı iki buçuk milyon dolarlık bir cihaz bu. Bir de heliport yapılmış. Bir helikopter parası kadar da oraya para harcanmış. Yaklaşık beş milyon dolar, minimum beş milyon dolar para harcanmış. Yani kırk beş elli milyon lira bugünkü para. Şimdi bu para çok lüks bir para. Ben bunu bir müddet kullandım. Ne zaman kiraya vermişiz biz bunu?
on üç Ağustos iki bin on dokuza kadar bizde kalmış, ondan sonra kiraya gitmiş. Ama biz uğraştık. Önce biz satışa çıktık. Biz aslında bunu satacaktık. Kiraya çıktık, alıcı, al, e, kimse istemiyor. Yani alırız diyor, işte zaman zaman lazım olur diyor. Kimsenin bizden talepte bulunduğu yok. Ama o dönemde beş Nisan iki bin on sekizden otuz bir Ağustos iki bin on dokuza kadar elimizde kaldığı sürede, iyi dinleyin, üç milyon altı yüz elli yedi bin lira para harcamışız o zamanın. Ve heliportun içinde çalışan bir de çok yüksek danışmanlık ücretlerine, yani burada yine bir polemik yaşamak istemiyorum ama orada var kayıtlar, alabilirsiniz. İstiyorsanız burada da söyleyebilirim. Bir yıllık danışmanlık ücreti bizde de, bir kişiden alınan. Hani bakın üç yüz altmış bin lira bir kişiden danışmanlık alınıyor, ücret ödeniyor. Orada hiç e, şeyler var. Şimdi şöyle, helikopter sahibi olmakla kurtulmuyorsunuz. Heliportunuz olacak, orada görevlileriniz olacak, sorumlunuz olacak. Bu dünya standartlarında, uçuş standartlarında bu böyle. Dolayısıyla astarı yüzünden pahalı oluyor. Sadece biz göreve geldiğimizden bu e, helikopteri kiraya verdiğimiz süre içerisindeki masraf üç milyon altı yüz elli yedi bin lira bakım ücreti. Aylık iki yüz yirmi sekiz bin T L'ye denk geliyor. Biz bundan nasıl kurtuluruz? Nereye gideceğim? Anamur'a gideceğim. İki kez uçtum. Bunlar vizyonsuzluk falan değil. Bunlar ısraf. Vizyonsuzluk ayrı bir şey. Hani ben metroya karşı çıkmayı vizyonsuzluk olarak değerlendiririm. Bu başka bir şey. Ama tutup da yani e, Mersin ölçeğinde insanlar ekmek bulamazken bir belediye başkanı ya iki buçuk üç milyon dolar bir hava taşıtına işte yılda bir Anamur'a gider, Mut'a gider, Mut'ta da heliport, oranın da masraflar var. Yani orada da yerler uyuşuyor. Bunlar çok çok lüks. Ben İstanbul Belediye Başkanı'na dedim ki böyle bir helikopter var. Ben bunu ihalede satamıyorum çünkü süresini doldurmadığı için alış fiyatı üzerinden ben yaklaşık maliyet, yani kamu ihale kanunu var, ben onun dışına çıkamıyorum. O rakamlara kimse almadı, satmak istedim. Şimdi süresini doldurdu, gerçek usulde bir yaklaşık maliyet hesaplayıp sat, satmaya çıkıyorum. Ankara Belediye Başkanı'na, İzmir Belediye Başkanı'na hepsine söyledim. Önce tamam dediler. E şimdi dürüst davranmam lazım dedim ama aylık şu kadar maliyeti var diye aman dediler. Hiç bize yanaşma. Yani millet şuracıkta evine ekmek götüremiyor. E ucuz ekmek niye fazla çıkartmıyorsun diyor. üç yüz bin liraya biz drone aldık. Koordinatları belli. üç yüz bin lira. üç milyon dolar üç bin lira. üç yüz bin lira. üç yüz bin liraya drone elli dokuz milyon lira şey yazdık.
Ceza yazdık. De, yani koordinat belli yani. Drone'u uçuruyorsun, sana gemilerin ne yaptığını gösteriyor. Helikoptere gerek yok. Onun için satılması gerekiyor. İmkanı yoktu, satamadık çünkü süresinin dolması gerekiyordu. Artık yasal engel kalmadı. Zaten komisyonumuz da böyle karar vermiş. Sayın Topkara da şerh koyunca konuşma talebini yaptı. Ben de herhalde aydınlatmış oldum sizleri de.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Muhtarlar Günü dolayısıyla ikinci bölgede görev yapan muhtarlarla bir araya geldi.
Mersin'de Muhtarlar Günü dolayısıyla Cumhuriyet alanında tören düzenlendi. Törene Mersin Vali Yardımcısı Süleyman Deniz, Mersin İli Muhtarlar Derneği Başkanı, Akdeniz Muhtarlar Derneği Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve Türkiye Muhtarlar Derneği Konfederasyonu Mersin İl Temsilcisi Ali Gülgen, Türkiye Muhtarlar Federasyonu Mersin Şube Başkanı Halil İbrahim Soysal, Tüm Mersin Muhtarlar Derneği Başkanı Ergün Ünlü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazi Magusa Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Yeşilleme, Merkez İlçe Dernek Başkanlarıyla mahalle muhtarları katıldı. Mersin Büyükşehir Belediye Bandosu eşliğinde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Mersin İli Muhtarlar Derneği Başkanı, Akdeniz Muhtarlar Derneği Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve Türkiye Muhtarlar Derneği Konfederasyonu Mersin İl Temsilcisi, Akdeniz İlçesi Kiremithane Mahallesi Muhtarı Ali Gülgen, Atatürk Anıtı'na çelenk sundu.
Mersin'de Türk Mimarlar ve Mühendisler Odaları Birliği'ne bağlı odaların temsilcileri, Mühendislik ve Mimarlık Haftası nedeniyle Cumhuriyet alanında bir araya geldi.
Mimarlık ve Mühendisler Haftası nedeniyle Mersin Cumhuriyet alanında düzenlenen törende konuşan İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Gülçin Barbaros Ak, içinde bulunulan derin ekonomik krizin tüm halk gibi emeğiyle geçinen mühendis, mimar ve şehir plancılarının da hayatlarını zorlaştırdığını söyledi. Mersin'de Türk Mimar ve Mühendis Odaları Birliği'ne bağlı odaların temsilcileri TMMOB Mühendislik Mimarlık Haftası nedeniyle Cumhuriyet alanında bir araya geldi. Atatürk Anıtı'na çelenk sunumunun ardından Mersin İl Koordinasyon Kurulu adına İnşaat Mühendisleri Odası Mersin Şube Başkanı Gülçin Barbaros Ak bir konuşma yaptı.
Mimar ve şehir plancılarının mesleki hak ve çıkarlarını korumak aslında toplumun geleceğini korumak demektir. Çünkü bizim, bizim meslek alanımız toplumun ortak yaşamın ürettiği ve devamlılığını sağlamaktadır. Bizler bu anlayışla mesleğimize ve meslektaşlarımıza sahip çıkarken ülkemizin ve toplumumuzun ortak geleceğine de sahip çıkıyoruz. Meslek alanımızı, meslektaşlarımızı ve ülkemizin geleceğini hedef alan bu uygulamalar karşısında sessiz kalmayacağız. Bizler mesleğimizi bilimden, üretimden ve toplumdan yana kullanan bir mücadele geleneğinin sürdürücüleriyiz.
Bu anlayışla TMMOB'un bilim ve tekniği esas alan, kamu çıkarını savunan, eşitlik, özgürlük ve demokrasiden yana tavrını sürdürmeye devam edeceğiz. Bu anlayış ve kararlılıkla on sekiz yirmi iki Ekim Mühendislik Mimarlık Haftası'nı bir kez daha kutluyoruz. Yaşasın TMMOB örgütlülüğü, yaşasın mücadelemiz.
Gıda Mühendisleri Odası Mersin Şubesi tarafından Dünya Gıda Günü nedeniyle basın açıklaması yapıldı. Mersin Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Yusuf Değirmenci, ülkedeki insanların yüzde yirmi ikisinin dengeli ve yeterli beslenmediğini ve her dokuz kişiden birinin aç yatağa girdiğini vurguladı.
Mersin Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Yusuf Değirmenci, ülkedeki insanların yüzde yirmi ikisinin dengeli ve yeterli beslenemediğini, yüzde sekiz buçuğunun ise açlık sınırında yaşadığını belirterek, dünyada ise her dokuz kişiden birinin aç yatağa girdiğini vurguladı. Gıda Mühendisleri Odası Mersin Şubesi tarafından Dünya Gıda Günü nedeniyle basın açıklaması yapıldı. Ziraat Mühendisleri Odası Mersin Şube Başkanı Necmi Birim ve Kimya Mühendisleri Odası temsilcisi Emre Üresin'in de katıldığı basın açıklamasında konuşan Mersin Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Yusuf Değirmenci, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O'nun Dünya Gıda Günü dolayısıyla belirlediği farklı bir tema bağlamında her yıl on altı Ekim'de çeşitli etkinlikler gerçekleştirdiklerini söyledi.
Daha iyi üretim, daha iyi beslenme, daha iyi bir çevre ve daha iyi bir yaşam mümkün. Yaşasın Dünya Gıda Günü. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O'nun Dünya Gıda Günü dolayısıyla belirlediği farklı bir tema bağlamında her yıl on altı Ekim tarihinde çeşitli etkinlikler gerçekleştirilmektedir. Her dokuz kişiden biri yatağa aç girmektedir. Yılda yaklaşık bir nokta üç milyar ton gıda çöpe giderek heba olmaktadır. Tüketilmeyen ve çöp olan bu gıda ile açlık çeken sekiz yüz milyon insanı doyurabilmek mümkündür. Ülkemizde ise insanlarımızın yüzde yirmi ikisi dengeli ve yeterli beslenememekte, yüzde sekiz buçuğu ise açlık sınırında yaşamaktadır. Unutulmamalıdır ki dünya üzerinde üretilen tarım ve gıda ürünleri yedi buçuk milyarı geçen dünya nüfusunu beslemeye yetecek miktardadır. Yaşanan bu açlık bitkisel ve hayvansal ürünlerin yetersizliğinden değil, adil olmayan ve gıda dağılımından kaynaklanmaktadır. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de temel ihtiyacımız olan gıda harcamaları gider kalemlerimizde önemli bir yer tutmaktadır. Bu durum dar ve orta gelirli aileleri birçok ihtiyacını ertelemek ve ta-, veya tamamen vaz-, vazgeçmek zorunda bırakmaktadır. Derinleşen ekonomik kriz ortamında artan yoksulluk nedeniyle toplumun önemli bir kesimi temel gıda maddelerinde dahi kısıtlamalara gitmekte, dengeli beslenme bir yana yokluk, yoksulluk ve açlıkla yüz yüze kalmaktadır.
Tüketiciler sağlıklı gıdaya yüksek fiyatlardan dolayı ulaşamıyorlar. Üreticiyle tüketici kaybetmekte, aracılar kazanmakta. Dolayısıyla yeni marketlerin açılması, palyatif çözümler kısa vadede bir çözüm getirmeyecektir. Üretimi desteklemekten başka bir şansımız yok. Bugün dört milyon hektarın üzerinde bir alan üretim dışına çıkmıştır. Artık çiftçiler ekmekten, üretmekten vazgeçtiler. E, toprağına küsen ve vazgeçen bir çiftçiyi tekrar toprağına döndürmek hakikaten çok zor. E, ve bu üretim eksikliği bizi ithalatla, ithalat rejimiyle, istikrarsız politikalarla karşı karşıya bırakmakta. Buna da bir son demek için e, Şube Başkanımızın okuduğu özet bütün süreci anlatıyor.
Antalya'da Kartal Grubu olarak bilinen silahlı suç örgütü üyelerine yönelik gerçekleştirilen operasyonda on dört kişi gözaltına alındı.
Antalya'da Kartal Grubu olarak bilinen silahlı suç örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda aralarında kamu görevlileri ve örgüt liderinin de bulunduğu on dört kişi gözaltına alındı. yedi ay boyunca yürütülen çalışmaların ardından şüphelilerin on iki adresine yapılan baskında çok sayıda dijital materyal, para ve silah ele geçirildi. Örgütün amaçlarının haksız kazanç elde ederek maddi ve manevi güce ulaşmak olduğu, ayrıca şahısların yüksek faizlerle vermiş oldukları paraları alabilmek için kastı yağma, nitelikli yağma, tehdit, silahla tehdit, hakaret, kasten yaralama, tefecilik, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma eylemlerinde bulundukları değerlendirilmiş ve şahısların eylemlerinin ispatı amacıyla iletişimin tespiti, dinlenmesi ve kayda alınması kararıyla örgüt lideri olduğu belirlenen F K ve örgüt elemanları on iki kişi takibe alınmıştır. Örgütün yaptığı eylemlerle ilgili kamu görevlilerinden destek aldığı bu kamu görevlilerinin Manavgat İlçe Nüfus Müdürlüğü'nde çalışan A S ve Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli uzman çavuş M E olduğu belirlendi. Çalışmalar devam ederken gelen TAPE bilgilerinde Manavgat İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde çalışan A Y isimli şahsın da şüpheli şahıslarla irtibatlı olduğu belirlendi. Operasyon kapsamında arama yapılan on iki ev, beş iş yeri ve dört araçta dijital materyaller ele geçirildi. Ayrıca aramalarda çeşitli şirket ve şahıs adına düzenlenmiş elli üç adet çeşitli bankalara ait çek, senet, ödeme protokolü, üç adet tabanca, bir adet otomatik tüfek, otuz iki bin dokuz yüz Türk lirası, kırk dolar ve üç yüz avro para bulundu. Şüpheliler emniyetteki ifadelerinin ardından Manavgat Adliyesi'ne sevk edildi.
Osmaniye'de DAEŞ terör örgütüne operasyon düzenlendi. Operasyonda altı şüpheliden üçü tutuklandı.
Osmaniye'de DAEŞ terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyon kapsamında gözaltına alınan Suriye uyruklu altı kişiden üçü tutuklandı. Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı tarafından Suriye'deki çatışma bölgeleriyle irtibatlı olan şahıslara yönelik operasyon yapıldı. Operasyon kapsamında Suriye'de bulunduğu süre içerisinde bomba uzmanı olarak faaliyet göstermiş Suriye uyruklu H Ş, DAEŞ terör örgütü içerisinde silahlı faaliyetlerde bulunmuş Suriye uyruklu A S ve E T ile isimleri öğrenilemeyen üç şüpheli olmak üzere altı kişi gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen altı kişiden H Ş, A S ve E T tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Antalya'da meydana gelen zincirleme trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, sekiz kişi yaralandı.
Antalya'nın Alanya ilçesinde yaşanan zincirleme trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, sekiz kişi yaralandı. Kaza Alanya ilçesi Mahmutlar Mahallesi D dört yüz karayolunda yaşandı. Yaşanan kazada E C otomobilin içerisinde hayatını yitirirken sekiz kişi de yaralandı. Yaralılar Alanya'daki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Karayolunun adeta savaş alanına döndüğü kaza sonrası araçlar çekiciyle yoldan kaldırılarak trafik akışı sağlandı. Kazayla ilgili inceleme sürüyor.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle yarın ajandada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.